Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Pazar Spor hesabının yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Haftada sadece bir gün, o da pazar günü hesaba giriş yaparak bir hesap fulleme, hesap güçlendirme yapıyoruz. Yeni bir gündeyiz arkadaşlar, yeni bir pazardayız. Öncelikle gece ben bir giriş yapıyorum. Daha sonrasında sabah uyandığımda etkinlikleri oynamaya başlıyorum. Şu an saati de göstereyim. Saatimiz on iki kırk yedi. altı Temmuz pazar günündeyiz. Ben videodan sonra da eksik kalanları yine tamamlarım arkadaşlar. Fakat sadece pazar günü bu hesaba giriş yapıyoruz. Ondan dolayı giriş hediyelerini alamıyoruz arkadaşlar. Şimdi Konami de kampanya yapıyor. Genelde günlük girişlere de yaydığı için mesela ücretsiz açma haklarını iki günde bir veriyor. Ondan dolayı da fazla ücretsiz açma hakkımız olmuyor. Kimi zaman efootball paralarını günlük girişlerde veriyor. Biz onları pek alamıyoruz. Sadece pazar günü giriş yapıyoruz. Ama ona rağmen bin altı yüzün üzerinde futbol paramız var. Etkinlikleri oynadım. Şimdi görevlerden de kazanacaklarımız. Epeydir futbol parası harcamadık. Kadroyu güçlendirmek de çok zorlaştı. Çünkü Player of the Week'te çok yüksek seviyeli isimler yok. Olanları da biz de çıkardık. Şimdi burada eksik kalanlar olabilir arkadaşlar. Ben onları videodan sonra yine tamamlarım. Daha erken bir vakitteyiz. Burada neler kaldı? Aa, ben ücretsiz açmaklarını şurada belki almamış olabilirim. Y Z'ye karşı galip gelinde almışım. Ha, ücretsiz açmakları benim için önemli. P V P'de kalmış olabilir. Aa, hepsini almışız arkadaşlar. İyi. Hani oynamasak da orada G P'ler falan kaldı. Yine şöyle kontrol edeyim. Evet. Ücretsiz açmakları kalmasın hiçbir yerde. Belki burada yok, kalmamış. Ay, çok iyi. on bir tane ücretsiz açma hakkını buradan aldım. iki tane de görevlerden almıştım arkadaşlar. Bir bakalım toplam ücretsiz açma hakkımıza. Haftaya Big Time paketten açılım gerçekleştireceğiz. Bu hesapta şanslı aslında. Bedava epikler çıkardı. Sağ bekimiz Göbek, Batista. O bir kampanya içerisinde bir tanesini biz aldık. iki tanesini hesap çıkarmıştı. Kenardaki isimlerimiz. Şu an kolektif gücümüz üç bin yüz yirmi dört. Saka var. Şu tekrardan ka-, kadroyu kontrol ettim. Kenardan bir ismi alabilir miyiz diye. Vinicius Junior'un da çok yüksek seviyeli kartı var. Player of the Week'te de Vinicius kartı var. yüz bir seviyeli, işimize yaramamakta. Görevlerden yine almadıklarımız var. Onları da toplayalım. eFootball Ligi de şimdi güncellenecek. Bunlar yenilenecek. Ben eFootball Ligi'nde pek maç, hiç maç oynamıyordum ama görevlerden, kampanyadan dolayı hediyeler almak için arkadaşlar orada maçlar oynamıştım. Bu arada eFootball paramız bin dokuz yüz altmış beş. Haftaya iki bini de geçiyoruz arkadaşlar. Ücretsiz bu açılımları gerçekleştirelim. Keşke ücretsiz Showtime ya da Big Time Yamal'ı çıkarabilsek. Zor bir şey ama. Pazarspor bunu başarabilecek mi? Başaramadı. üç yıldızlı standart kart. Bari renkli kart bir isim verseydi Konami, onu da vermedi. Player of the Week'ten en son açalım arkadaşlar. Van Dijk paketine geldik. Bunun da son saatleri. Bari buradan işe yarayan bir şey gelebilir mi?
Hani son gün açılım yapıyoruz. Belki hani son gün verir mi diye de düşünüyorum. Yine de vermedi. dört yıldızlı standart kart. Drogba'dan açma hakkı var mı? Ha, bu hafta yok arkadaşlar. Adaylı sözleşmemize bakalım. Bir tane beş yıldızlımız var. Şimdi buradan Diego Carlos'u alabiliriz Süper Lig tarafından. Bir tane beş yıldızlı o kaldı. Ya da gelecek adaylı sözleşme paketlerini de bekleyebiliriz. Ben diyorum ki gelecek adaylı sözleşme paketlerini bekleyelim. Adaylı sözleşmemiz çok fazla yok. Buradan da bir tane geçmişte almışız. Griezmann almışım ben. Buradan da herhangi bir alışveriş yapmayalım. Gelecek önümüzdeki perşembe günü yenilenecek arkadaşlar. Haftaya pazar günü alabiliriz. Geldik Player of the Week pakete. Joao Neves gelse. Kolektif gücümüzü arttırmaz ama çok güzel özellikleri vardı. İşimize yarar maçlarda. Tabii çok zor bir şey. Bir tane isim söyledik. on bir tane isim var. Tek atabilir miyiz? Attık arkadaşlar. İstediğimiz bir isme tek attık. Ben özelliklerini beğenmiştim. Hoşuma gitmişti. Deneyememiştim. Haftaya maç oynarken kullanırız. Hatta şimdi ben videodan sonra yine bazı etkinlik... Aa doğru, biz her şeyi yaptık sayılır arkadaşlar. Haftaya Neves'te oynayabiliriz. elli futbol paralık etkinlikler olsun. Orada kullanabileceğimiz bir isim. Maç biletinde biz daha önce iki tarafında kilidini açmışız. Ha ben elli maça kadar geleyim arkadaşlar. Oradaki on futbol parasını da alayım. O da bizler için önemli. Futbol parası henüz harcamadık. bin sekiz yüzlük Messi paketi, Neymar paketi gibi paketler alabiliriz. bin beş yüzlük bir tane milli takım kaldı. Onu alabiliriz. Fernando Torres ve beş yüzlük paketler var. Biz hani birçok şeyi aslında alabiliyoruz. Messi paketini alırsak ama paraların çoğu bitmiş olacak. Bir yüz altmış beş falan kalıyor geriye. Oyun plan listesi diyorum. Şimdi biriktirdik. Bir anda da harcayınca hepsini tüketmiş olacağız. Süper Lig kadromuz da bu şekilde arkadaşlar. Ben bugün böyle bir Süper Lig kadrosu yapayım dedim. Kadro dışında Süper Lig'den başka hangi isimlerimiz var? Hep adaylı sözleşme, bir iki tane de Player of the Week'ten çıkardıklarımız. Kenarda da fullemediğimiz mesela Davinson Sanchez var, Sara var, Muslera var. Adaylı sözleşmeye bir iki tane Ahmet Kutucu var ama onun başka bir kartı da kenarda da vardı. Çok yüksek seviyeli isimler değil. Ama Süper Lig kadromuzda bu şekilde. En yüksek seviyeli isim kaleci Livakovic. As kadromuzda da bugün Joao Neves'i kadromuza katmış olduk. Hatta onu da şöyle bir kadroya alacak olsak arkadaşlar. İlk sırada bizde Neves'in kartı varmış. Ben bunu hiç görmedim. Biz Neves'e maç biletini aldık o zaman bir ara. En azından yüz bir oldu. Bu haftalık kolektif gücümüzü arttırdı. Ben yüz zannediyordum Neves'i. yüz bir olması çok iyi oldu. üç bin yüz yirmi altı. Bu haftalık az da olsa kolektif gücümüz Neves sayesinde arttı. Kenarda yüz seviyeli isimlerimiz var. Aa, İlkay Gündoğan doksan dokuz. Onu oradan çıkarmamız lazım. Saka'yı yerleştirelim. üç bin yüz yirmi yedi.
Başka da herhangi bir gücümüzü arttıracak bir isim bulunmamakta. Şöyle tekrardan kontrol ettik. Evet. Aslında kadromuz çok güzel. Haftada bir gün giriş yapıyoruz. Hiç efootball parası satın almadık. Çoğu bedava açılımlar. Epiklerimiz hep bedavalar. Showtime'larımız bedavalar. Efootball parası da epeydir harcamıyoruz arkadaşlar. Elimiz çok kuvvetli. Paket alabiliriz. İki güçlendirici menajer de alabiliriz. Önümüzdeki hafta Big Time paketlerden açılımlar gerçekleştireceğiz. Pazarspor'un bir şansı var. Belki oradan güzel Big Time ya da Big Time'lar çıkarabilir. Şimdilik efootball parası yine harcamayalım arkadaşlar. Haftaya bir iki bini geçelim ve on Temmuz'dan sonraki gelişmeleri de görelim. Ona göre paralarımızı harcayabiliriz. Sizler de önerilerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.